Cumartesi yasağı kalktı, salı mı karantina oldu? Ben tam anlamadım. Salı da karantina değilse karpuz ne alaka? Yüksek riskli gruplar karpuz yesin demediler mi? Kız yok ne israfı, gelen misafirlere veriyorum. Karantinanın bittiğini duydular, hemen eve üşüştüler. Onlar kemirmeyi seviyor öyle, bizimkiler öyle. İçinde ben yiyeceğim şimdi, diyete başladım. Geçen salatalıkla şeker denemiştim. Sen denedin mi onu? Aynı karpuz gibi oluyor dediler de yok. Yok yok anam hiç olmuyor. Ben de dedim gidip karpuz alayım, diyete başladım. Bu anca bir öğünde bunu yiyorsun. Zayıflatıyormuş. Şekerim.
Bugün de televizyonda bir dizi yoktu. Ben dedim ki kendi dizimi izleyeyim bari. Evet. Yarım saattir dizimi izliyorum. Güzelmiş. İsmi neydi de söyleyiverdim. Aslı, Aslı. Kalbim ben ona kalbimi verdim. Aslı, Aslı.
Ay ne iyi ettiniz de geldiniz. Biz de diyorduk ne zamandır bunlar gelmiyor diye. Özledik valla. Sağ olun, biz de özledik valla.
Anne öyle demiyordum.
Çocuk bir şey diyor galiba, bir bak istersen. Bir şey demez o ya, ne oldu ha?
Anne hani her dakika geliyorlardı, öyle demiş.
Canım mı sıkıldı, içeri mi gideceksin? Ha, içeri gidecek herhalde ya, teyze sana diyor.
Çeşme'de tatil yapıyorum, çek. <laughs>
İnanmıyorum, en sevdiğim bardağımı mı kırdın? İsteyerek olmadı valla. Bunu yaptığına inanamıyorum. Özür dilerim. Benim saatimi mi kaybettin? Ya istemeyerek oldu. Gerçekten inanmıyorum sana. Ya zaten kötü hissediyorum, bir de sen kötü hissettirme Allah aşkına. Tamam, özür dilerim.
Ayçen tatlı mı aldın çen?
Farkında mısınız? Evinize gelen misafirler tuvalet kağıdınızı alttan çekilecek şekilde koyuyor. Ne? Meyvenizi veriyoruz, çayınızı koyuyoruz, yatıya kadar durmanıza izin veriyoruz. Benim uyku saatimi bozduğun gibi tuvalet kağıdımı da bozamazsın. Sakın dokunma bir daha.
Pişt. Seni seviyorum ha.
Allah şeker habberdik ya elbirek kurup verdik anas bir باولته شرط من اتمان شكك من عالم ثاني أنا مرة يا أنواني هباتك أنا بساني بيابك أنا تبا.
Hadi sen bu. Hiç maç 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 bu. Hiç maç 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 maç.
What is China una human? Check. Check. What's down? What's down? What's down? <laughs> Ya klozetten yılan çıkıp kıçımı ısırırsa? Abu, abu.